Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Doğu Tuğra. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Discord sunucusu nasıl kurulur onu göstereceğim. Arkadaşlar hatırlarsanız bundan yaklaşık bir ay önce bir Discord sunucusu kurmayı göstermiştim Via diye arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız onu yapamamış arkadaşlar. Yapamayan arkadaşlar bana Discord'dan zaten ulaştı, onlara da gösterdim. Eğer siz de o sunucuyu yapamadıysanız bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Bugün sizlere tamamen Türkçe olan bir botu göstereceğim. O da sunucu kurma botu arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Efendiler botuyla sunucu kuracağız arkadaşlar. Şimdi videomuza geçeceğiz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Discord sunucumuz açıldı. Discord sunucumuza arkadaşlar dilediğiniz gibi gelebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Discord sunucumuz açıldı arkadaşlar. Şu anda yavaş yavaş dolmaya başladık. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü rollerimiz var arkadaşlar. Sunucuda gelerek insanlarla sohbet edebilirsiniz. Bana sorularınızı sorabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Discord sunucumuz açıldı. Hani burada eğlencede hani mesela kelime türetmece, müzik komutları, caps photo diye hani bir söz bırak falan her şeyimiz var arkadaşlar. Dilerseniz buradan gelip oyun da oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz. Bana sorular da sorabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar öncelikle bir sıfırdan bir sunucu kurmak. Sunucu kurmak için Discord'u açıyoruz ve burada bir sunucu ekle yazıyor. Bir sunucu ekleye tıkladık ve create my own diyoruz ve burada sunucunun ismini yazıyoruz arkadaşlar. Ben random bir şekilde yaptım ve oluştura tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sunucumuz sıfır bir şekilde kuruldu. Bakın hiçbir rol yok. Bu arada roller de gelecek arkadaşlar. Hiçbir rol yok ve kanalda yok, odada yok. Şimdi bunları size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Google'a giriyoruz ve buraya Discord Efendiler yazıyoruz. Ben size buranın linkini veririm. Efendiler Discord Bots yazıyor arkadaşlar. Bakın tamamen Türkçe bir bottur. Bir sürü özellikler, müzik, eğlence, kullanıcı yetkili, ekstra henüz gelişim aşamasında diyor arkadaşlar. Yani tamamen Türkçe bir botumuz var ve şu anda online. Ve 3523 kişi bu botu kullanıyor. Buradan arkadaşlar sunucumuzu davet etmek için invite'e tıklıyoruz. Ve karşımıza böyle bir yer gelecek. Burada bir sunucu ekleye tıklıyoruz ve random attığımız yer, hani siz sunucunuzun ismi neyse ona tıklıyorsunuz. Ben bunu yapmıştım. Devam et diyoruz. En aşağı iniyoruz ve yetkilendir'e tıklıyoruz. Burada ben robot değilim gelecek. Ben robot değilim tıklıyoruz arkadaşlar ve yetkilendirildi. Burayı kapatabiliriz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi Efendiler botumuz geldi. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Bakın arkadaşlar F ünlem yardım diyor. Yardım yazarak komutları açabilirmişiz. Hemen yazalım. F ünlem yardım yazıyoruz. Ve biraz bekledikten sonra arkadaşlar komutlarımız gelecektir. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Şu anda yoğunluk da olabilir. Hani olmayabilir. Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, benim sunucumda bir hani bug olmuştu ve sunucuyu silip tekrardan yeni bir sunucu açtım ve efendiler botunu ekledim. F yardım yazdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi komut yeri geldi ve solda da efendiler bilgi diye bir oda oluştu, klasör oluştu. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar efendiler bilgi kanalıma hoş geldiniz diyor. Sizde arkadaşlar böyle dolu gözükebilir. Bende boş gözüküyor, neden anlamadım. Yani internette bir zayıflık olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Genele geldik arkadaşlar. Mesela burada F ünlem eğlence yazınca eğlence komutlarını hissediyor. Kullanıcı yetkili, kayıt sistemleri, mute sistemleri ve FVIP yazınca da bunları belirtiyor. Bizim işimiz bunlarla ilgili değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, F yetkili yazınca da böyle yerler çıkıyor. Ama bizim işimiz bunlarla değil. Bizim işimiz sunucu kurmak arkadaşlar ve şimdi sunucumuzu kuracağız. Arkadaşlar buraya F ünlem sunucu yazdıktan sonra arkadaşlar tire yapıyoruz ve sunucu kur dedikten sonra enter'a tıklıyoruz arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra bot bilgi kanalların kurulumu başladı. Lütfen bekleyiniz. Ve şimdi tüm kanallarımız silinecek. Hatta belki de silinmeyebilir. Ben silinmeyecek diye hatırlıyorum. Evet, silinmeden kurallarımız falan vesaire geliyor. Bu botun bir artı özelliği de arkadaşlar kanallarımızın silinmemesi. Mesela siz bir kanal oluşturdunuz ve onun kanalı silinmesini istemiyorsunuz ama sunucuda kuracaksınız. Yani ya da böyle değildi. Ya da tüm kanalları siliyordu. Ama onun da silmeme özelliği varmış. Ben sonradan öğrendim. Bunu da direkt hiç silmeden bunları yapıyor. Eğer silmek isterseniz zaten buradan metin kanallara gelip sağ tıklayıp sile basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü detay olarak geldi. Kurucu odası, kurallar, gelen giden vesaire. Yönetici odası geldi. Burada oyun odaları geldi. LoL, Lula, Counter Strike diye oyunlar geldi arkadaşlar. Şimdi bir de rollerimize bakalım. Sunucu ayarlarımıza geldik arkadaşlar. Buradan rollere tıkladığımızda bakın görmüş olduğunuz gibi bot bu kendisi. Burada kurucu rolümüz var. Yönetici, moderatör, VIP, YouTuber, üye ve bot rollerimiz mevcut arkadaşlar. Burada ayarlarını yapmış mı? Ayarları maalesef yapmamış. Bunun da bir eksi özelliğini bulmuş olduk. Ama çok kolay bir şekilde zaten yapabilirsiniz arkadaşlar. Kurucu da hatta yapmış aslında arkadaşlar. Yani yönetici izni verdiği an zaten tüm rollere, tüm izinlere sahip oluyor. Yönetici de mesela evet arkadaşlar, yönetici de yönetici rolüne izin vermemiş. Hani bunlar sunucu yöneticisi vermiş. Hani rollerimizi yapmış arkadaşlar. VIP'de hiçbir sene şey vermemiş. YouTuber'da böyle rolleri de hazırlamış. Rolleri de hazırlamış. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bot 4 dörtlük bir bot arkadaşlar. Ve hani şeyde Türk olduğu için Türkçe, tamamen Türkçe olduğu için çok kullanışlı ve hani anlayabiliyorsunuz. Mesajlarımızı silelim mesela arkadaşlar. F ünlem temizle yazıp 20 yazalım mesela. Ve sildik arkadaşlar mesajları. Görmüş olduğunuz gibi işte her yere geldi arkadaşlar. Sohbet geldi. Bu bot komutları, görsel içerik, planlama ve şikayet ve öneriler.
Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay.